Videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir diğer kardeşimize de 2150 MyClub parası çekilişimiz olacaktır. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir önceki çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikaye kısmından açıklanmıştır. Dediğim gibi bu çekilişimizde 30 Kasım tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. İki kişilik arkadaşlar, dediğim gibi bir kardeşimize 1050 MyClub parası, diğer kardeşimize de 2150 MyClub parası çekilişimiz olacaktır. Katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında dediğim gibi katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi 1050 MyClub parası ve 2150 MyClub parası satın alacağım. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bedava ikon Ronaldo ve Juventus yıl dönümü kampanyasına geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Juventus'un yıl dönümü kampanyası yani Juventus Anniversary kampanyası hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. eFootball 2022 mobil demosu nasıl indirilir, nasıl kurulur, onunla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu geldi ve nasıl kurulduğunu dair efsane bilgiler verdim. O yüzden o videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Arkadaşlar Juventus Anniversary kampanyası hakkında efsane bilgiler vereceğim. Bedava ikon Ronaldo hakkında, bedava efsaneler hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden dediğim gibi lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 1050 MyClub parası, diğer kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar ilk konumuzla Juventus Anniversary kampanyasının tarihi ne zaman olacak ve kampanyası partner kulübü olduğu için arkadaşlar diyebilirim ki %95 Bu kampanya gelecek ve geçtiğimiz yıllarda da arkadaşlar, hatta şöyle baktığımızda da bu yıl içerisinde bile gelmişti diyebiliriz. O zaman arkadaşlar hemen şöyle ilk tarihiyle başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin partner kulübünden olan Juventus takımı ve Barcelona takımı var, Juventus takımı var, Napoli takımı var yeni takımlar arasında. Juventus takımı arkadaşlar 1 Kasım tarihinde yıl dönümünü tekrarlıyor. Yani yeni yıla giriyor. Nasıl söyleyeyim? Juventus takımı arkadaşlar 1 Kasım tarihinde kurulmuş. Yılını pek hatırlamıyorum ama 1 Kasım tarihinde kurulduğu için arkadaşlar, yani 1 Kasım tarihinde Konami partner kulübü olan Juventus takımına anniversary kampanyası bildiğiniz üzere getirmişti geçtiğimiz kampanyalarda. Arkadaşlar normalde bu vakitlerde geçtiğimiz senelerde oyunun yeni serisi, yani atıyorum geçtiğimiz senelerde PES 2020 varsa bu senede arkadaşlar atıyorum PES 2021'in çıkması lazımdı ama Konami biraz mobili uzattı. Hatta konsolda da güncellemeleri falan uzattığını biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Konami yeni bir isim, yeni bir oyun motoruyla karşımıza geleceği için biraz gecikme oldu. Tabii ki de adamlar da kendi konularından, kendi açılarından haklı. Oynayanlar da kendi açılarından haklı. Uzatılma süresi arkadaşlar tabii ki de oyunu biraz daha, bir tık daha etkiledi oyun severleri. Tabii ki de herkes en kısa sürede çıkmasını ister ama hayırlısı neyse o olsun diyelim. Öncelikle arkadaşlar Juventus'un yıl dönümü kampanyasının tarihi 1 Kasım. Yani 2 gün sonra. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz kampanyalarda Konami, zaten Konami'nin şu an resmi bir bildirimini görüyorsunuz arkadaşlar. Juventus'un anniversary kampanyasını getirmişti. Juventus'un anniversary kampanyasını neden getirmişti? Öncelikle onu söyleyeyim. Konami arkadaşlar Juventus'ta bir ortaklık anlaşması imzalamıştı. Yani Juventus takımının arkadaşlar daha öne çıkan oyuncularını kullanacaktı. Daha öne sürecekti. Yani Juventus takımını diğer takımlara göre daha ön planda görecektik. Tabii ki de ortak takımlarını daha ön planda görecektik. O takımlardan bir tanesi de Juventus. Ve Juventus takımının arkadaşlar 2 gün sonra yıl dönümü kampanyası gelecek ve daha doğrusu yıl dönümü gelecek. Şöyle baktığımızda da yıl dönümü kampanyasının özel Konami'nin bizlere hediye vermesini, yani kampanya düzenlemesini bekliyoruz arkadaşlar. Herkes gibi. Yabancı YouTuber'larda arkadaşlar çoğunlukla gelebilecek olan sızıntı bilgileri ve yeni kampanyaları paylaşmışlar. Öncelikle arkadaşlar Konami'den sızıntı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Giriş kampanyası Juventus'un Legends top açılımını şöyle görüyorsunuz. Böyle bir top açılımı olarak Konami karşımıza gelebilir arkadaşlar. İçinde 3 tane Legends olduğu, 6 tane Legends olduğu bir kutu top açılımı getirebilir. Arkadaşlar önemli olan bence giriş kampanyası. Çünkü arkadaşlar 2022 yılında, daha doğrusu eFootball 2022 mobilde giriş kampanyasına, yani MyClub parasını arkadaşlar Konami nasıl söyleyeyim, biraz bir tık daha zor kazanacağız. Onun için MyClub parası bir tık daha değerlendi diyebiliriz. eFootball puanı olsun, diğer para birimleri olsun. Arkadaşlar Juventus'la Konami'nin bir ortaklık anlaşması olduğu için diyebilirim ki %99, yani %100 Konami bu kampanyayı getirecektir. Ama tabii ki de şu anlık yeni bir oyun çıkartacaklar, yeni bir güncelleme. Tabii ki de aksaklıklar olabilir. Yani Konami'nin sağ solu belli olmaz. Yeni bir oyun çıkartacak, hem mobil hem konsola dair güncellemeler olacak. Çünkü bildiğiniz üzere grafikler falan acayip çöp bir şekilde yapmışlar. Onları falan düzeltecekler. Yani bunlar da tabii ki de zamanlarını alacak ve bu kampanyada arkadaşlar zamanlarını alacağı için yani getirmeme ihtimalleri de var. Öncelikle bunu da söz konusu edeyim ama bir yönden baktığımız ve geçtiğimiz kampanyalara baktığımızda da arkadaşlar Konami sıkıntısız bir şekilde getirmişti ve Juventus kampanyası, yani Juventus yıl dönümü kampanyası da arkadaşlar geçtiğimiz yıllara bakarsak gelmişti ve geçtiğimiz kampanyalara bakarsak gelmişti. Hatta Barcelona yıl dönümü kampanyası, Juventus yıl dönümü kampanyası olsun, bunlar arkadaşlar olmuştu ve efsane ödüller verilmişti. Şimdi arkadaşlar Juventus takımından bildiğiniz üzere Cristiano Ronaldo gitti. Yani Manchester United takımına transfer oldu. Ama oyunda hala Juventus takımında gözüküyor. Ve zaten şöyle baktığımızda da yeni bir transfer olmadı, güncelleme olmadı. Oyunda da hala Juventus takımında gözüküyor. Acaba akıllarımızda düşen sorunun bir tanesi de bu. Acaba bedava bir şekilde kampanyada bedava bir şekilde İkon Ronaldo mu dağıtılacak? Olabilir arkadaşlar. İkon Ronaldo zaten bu sene içerisinde verilmişti bedava bir şekilde. Lionel Messi de verilmişti ve Maradona da verilmişti ama bu sene içerisinde verilmemişti tabii ki de Maradona. Geçtiğimiz senelerde verilmişti. Iconic Moment Cristiano Ronaldo'nun arkadaşlar gelirse kaç derecesinde gelir? Ben arkadaşlar gelirse 95 derecesinde gelebileceğini düşünüyorum. Sizler de yorumlar kısmında lütfen belirtin. Sizce kaç derecesinde gelir veyahut da gelir mi gelmez mi? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Tahminimce arkadaşlar ya İkon Ronaldo'yu verecekler ya da arkadaşlar öne çıkan Ronaldo'nun kartını bedava bir şekilde dağıtacaklar. Ve giriş kampanyası ve Legends'lerle birlikte kampanyamız devam ettirebileceğini düşünüyorum Konami'nin açısından arkadaşlar.
Konami'nin resmi bir bildirimini de sizlere göstermek isterim. Geçmişte yaptığı böyle bir Juventus Anniversary kampanyası hakkında efsane bilgiler vermişti Konami. Ve geçtiğimiz kampanya hakkında efsane bilgiler vermişti. Hepsini sığdıramayacağım için sadece Juventus Anniversary kampanyası hakkında genel bilgiler olan bir bildirim kutusuna arkadaşlar görselini koymak istedim. Yani arkadaşlar bu da ne demek oluyor diyebilirim ki %99, %100 bu kampanya gelecek. Ha, ödüller değişik olabilir. Yani Legends yerine atıyorum giriş kampanyası gelebilir veyahut da ikisi beraber gelebilir. Böyle değişiklikler olabilir. Sonuçta Konami'nin elinde olan bir şey. Ama diyebilirim ki şu kesinleşti diyebilirim. Çünkü geçmişte yaptığı bildirimine bakarak bu senenin de Kasım'ın 1'inde Juventus yeni yılına, doğum gününe girecek Juventus takımı. Ve bununla birlikte de oyuna güzel bir kampanyanın gelmesini bekliyoruz. Ki geçtiğim, yani şöyle bir önceki kampanyası neydi? İkon kampanyasıydı. Herkese bedavadan bir ikon açma hakkı veriyordu. Yani onu yaptıysa bunu haydi haydi getirir diyorum. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu kadardı. Son dakika bilgilendirmesi olduğu için hemen sizlere bilgiyi vermek istedim. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Yeni dev MyClub parası çekilişimize de katılmadıysanız ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.